Herkese selamlar. Sanal Ticaretiniz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videodaki inceleme konumuz Watch 9 HK Ultra 2, yani HK8 Pro Max'in yükseltilmiş versiyonu. Birazdan bu akıllı saati detaylıca inceleyeceğiz. Siz de bu saati satın almak isterseniz açıklamalar kısmında bulunan link üzerinden sanalticaretiniz.com'u ziyaret edebilirsiniz. Yine Sanal Ticaretiniz Instagram hesabında takip ederseniz birçok kampanyadan haberiniz olur. Şimdi gelin Watch 9 HK Ultra 2'yi incelemeye başlayalım. Öncelikle kutuyu elimize alarak başlayalım. Kutuyu ilk açtığımızda her modelde olduğu gibi bir bilgilendirme kağıdı bizi karşılıyor. İçerisinde saatin Wear Fit Pro uygulaması ile telefonlarla eşleşebildiği yazıyor. Birazdan saati telefona nasıl bağlayabileceğinizi de göstereceğim. Kutudan devam ettiğimizde saatin kendisi, kordonu ve kablosuz şarj aletinin kutu içerisinden çıktığını görüyoruz. Şimdi gelin başlayalım saati anlatmaya. Öncelikle tasarımıyla başlayalım. 49 mm kasa tasarımıyla gelen saatimizin AMOLED bir ekranı bulunuyor. Oldukça canlı ve kaliteli olan ekranı direkt göze çarpıyor. Watch 9 HK Ultra 2 hem Android hem de iOS cihazları ile uyumlu olarak geliyor. HK9 Ultra 2'de 2 GB depolama alanı ve çift çekirdekli işlemci bulunuyor. Saatimizin tasarımından devam ettiğimizde sağ tarafta crown tekerini görüyoruz. Hemen altında mikrofon bulunuyor ve onun altında da ikinci tuşumuz yer alıyor. Sol tarafına baktığımızda burada bir hoparlör çıkışı olduğunu görüyoruz. Hoparlörün altında da farklı atamalar yapabileceğimiz bir tuş daha bulunuyor. Arka tarafına geçtiğimizde ise kordon kilidi ve çeşitli sensörler burada yer alıyor. Şimdi gelin bir saati kolumuza takıp anlatmaya devam edelim. Kolumu şöyle çevirdiğimde saatin uyandırması oldukça iyi çalışıyor. Ekran hızlı bir şekilde açılıyor. Avuç içinizde kapatma özelliğine baktığımızda da oldukça iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Az önce saati telefonumuza nasıl bağlayacağımızı anlatacağımı söylemiştim. Şimdi gelin hızlıca saatimizi telefonumuza bağlayalım. Öncelikle iPhone kullanıyorsanız Apple Store veya Android kullanıyorsanız Google Play Store'a girip Wear Fit Pro ismindeki uygulamayı indiriyoruz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra oturum açıyoruz. Oturum açınca alt sekmeden ekipman kısmına girip üst taraftaki cihaz ekle seçeneğine bir kere tıklıyoruz. Telefonunuzun Bluetooth'u açıksa telefon zaten saatinizi otomatik olarak görüyor. Açılan ekranda bağlan butonuna bir kere tıkladığınızda saatinizin ekranında eşleşme isteği çıkıyor. Bu isteği kabul edince saatiniz telefonunuza bağlanmış oluyor. Saati telefona bağlamak bu kadar kolay. Gelin şimdi ana ekrandaki kaydırma kısa yollarına bakalım. Saatte ana ekrandayken sağ taraftan ekranı çektiğimizde kalp atışı, uyku, hava durumu ve müzik hızı kartlarına ulaşabiliyoruz. Burada saatin içerisinde yüklü olarak gelen müzikler de bulunuyor. Yeri gelmişken söyleyelim. Gördüğümüz kartların yerini veya çıkan kartları da değiştirebiliyoruz. Kartlardan birinin üzerine uzun basılı tuttuğumuzda yeni kart ekleme ya da yerlerini değiştirme özelliğine ulaşabiliyoruz. Yine ana ekrandayken sol taraftan ekranı çektiğimizde saati, hava durumunu ve sık kullanılan uygulamaları görebiliyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru indirdiğimizde diğer saatlerde olduğu gibi telefonumuza gelen bildirimler görünüyor.
Aşağıdan yukarıya çektiğimiz ise farklı uygulamaların kartlarını görebiliyoruz. Sağ tarafta bulunan ikinci tuşa bastığımızda hızlı ayarlar ekranı açılıyor ve buradan farklı ayarları yapabiliyoruz. Sol tarafta bulunan tuşa bastığımızda ise varsayılan olarak spor uygulaması açılıyor. İşte egzersiz yapacağınız zaman mesela buradaki uygulamaya bir kere tıklıyorsunuz. Hızlıca buradaki spor uygulamalarını görüp istediğinizi seçebiliyorsunuz. Apple Watch'larda olan Double Tap özelliğinin benzeri hk9 Ultra 2'de de bulunuyor. Ekrana dokunmadan bileğinizi çevirerek arama cevaplama yapabiliyorsunuz. Ya da isterseniz alarmı kapatmak için de bu özelliği kullanabilirsiniz. hk9 Ultra 2'de birçok yenilik bulunuyor. Mesela bu saat dinamik ada özelliğiyle geliyor. Müzik dinlerken ana sayfada bir dinamik ada çıkıyor. Ya da hk9 Ultra 2 ile ses kaydı alabiliyorsunuz. hk9 Ultra 2'de bir de market bulunuyor. Bu market üzerinden farklı oyun uygulamalarını indirip saat üzerinden oynayabiliyorsunuz. Ama fazla oyun oynamak şarj süresini etkiliyor tabii ki. Bu saatin şarj süresine baktığımızda ortalama 3 saatte sıfırdan tam doluma ulaştığını görüyoruz. Yine kullanım süresine baktığımızda ortalama 2-2,5 gün rahatlıkla kullanılabiliyor. Tabii daha az kullanırsanız gün içerisinde saati bu süreyi 3-3,5 güne kadar çıkartabiliyorsunuz veya çok daha yoğun kullanımlarda 1,5 güne düşebiliyor bu saatin kullanım süresi. hk9 Ultra 2'de bildirim ayarlarını da yönetebiliyorsunuz ve bu saatte bir bildirim geldiğinde ekran hızlıca uyanıyor ve bildirim üst taraftan görünebiliyor. Bu modelde bildirimleri gruplama özelliği de bulunuyor. Aynı uygulamadan gelen birden fazla bildirimi tek seferde temizleyebiliyorsunuz. Bunun haricinde yine saatte 50 kişiye kadar da kişi eşitleme özelliği bulunuyor. Telefonunuzdaki 50 farklı kişiyi bu saate aktarıp numaralarını kaydedebiliyorsunuz. Şimdi gelin birlikte saatin menü tasarımına bakalım. Saatin kurulumunu ilk defa yaptığınızda alışık olduğunuz menü tasarımı bizleri karşılıyor. Ancak içerisinde farklı menü tasarımları da mevcut. Bu mevcut tasarımlara geçmek için sağ tarafta bulunan crown tekerine hızlıca iki kere tıklamanız yeterli oluyor. Bu şekilde farklı menü tasarımları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Toplamda 5 farklı menü tasarımı burada bizleri karşılıyor. Crown tekerini çevirerek uygulamalara giriş yapma özelliği de hk9 Ultra 2'de bulunuyor. Menümüze giriş yaptığımızda en üstte mağaza uygulaması kısmı bulunuyor. Burada bulunan uygulamaları saatimize kurabiliyoruz, indirme yapabiliyoruz. Saatimizin menüsünde ChatGPT, akıllı not, nabız, tansiyon, kandaki oksijen seviyesi, egzersiz, uyku, stres, aktivite kaydı isimli uygulamalar bulunuyor. Bu uygulamalar ile ölçümler yapıp verilerinizi kaydedebiliyorsunuz. Telefon kısmında rehberinize ulaşıp aramalar başlatabiliyorsunuz. Yine hava durumu, alarm, nefes alma egzersizi, nabzınızı kaydedebileceğiniz Met uygulaması da bu saatte bulunuyor. hk9 Ultra 2'yi telefonunuzdan fotoğraf çekerken uzaktan kumanda olarak da kullanabiliyorsunuz. Saatte bulunan diğer uygulamalara baktığımızda telefonu bul, mesajlar, takvim, oyun, sayaç, hesap makinesi, kronometre, siren. Evet, siren birçok saatte bulunmuyor biliyorsunuz. Siren bu saatte bulunuyor. Bu saatte siren uygulamasına girdiğinizde yüksek sesli bir siren sesi duyuluyor. Bu da acil durumlar için güzel bir özellik.
Bunun haricinde yine pusula, kan şekeri, solunum hızı gibi uygulamalarda hk9 Ultra 2'de bulunuyor. Ayarlar kısmına girdiğinizde kırmızı nokta bildirimini açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da okunmamış bildiriminiz olduğunda ekranın üstünde küçük bir kırmızı nokta olarak çıkıyor. Yine Apple Watch'larda bulunan double tap benzer olan özellik, yani el jesti kontrolü özelliğini ayarlar kısmında el jesti kontrolü kısmında kontrol edebiliyorsunuz. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bunun haricinde tabii birçok farklı ayar özelliği bulunuyor. Gelin şimdi bir de hoparlör testi yapalım.
Ve ilgili birimlere aktarmaktayız. Kişisel verilerinizin işlenmesi ve haklarınızla ilgili detaylı bilgi almak için www.garantibbva.com.tr'yi ziyaret
Evet, hk9 Ultra 2'nin hoparlör testi de bu şekildeydi. Bu saati satın almak isterseniz ya da incelemek isterseniz sanalticaretiniz.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Ya da isterseniz Sanal Ticaretiniz Instagram hesabında ziyaret edebilirsiniz. Orada zaman zaman farklı kampanyalar oluyor. Onları da kaçırmayın derim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Bay bay.